Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Çünkü akşam oldu.
Evet, saat beş.
Bugün de açılışımızı akşam yapıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Fadime bacınız gene duramadı. Biraz dışarıda işlerim vardı.
Tabii.
Sağ olsun eşim evde kızlarla ilgilendi. Biz de
Her zaman, her daim bakarız.
Melih'im, Semih ve ben biraz dolaştık geldik. İşlerimizi de hallettik. E dedik gelirken eşim kızmasın diye hemen dedim onu bir...
Oo, ne kızarım şimdi.
<laughs>
Oo, Allah ne bağırırım şimdi ben.
Tabii ki şaka.
Tam şiddet.
Aynen, hemen bir Türk bakkalına uğramıştık. Karnımız acıktı, oradan bir şeyler alıp yedik. Şimdi Türk artık e, büyük yerlerde vardı da bizim buralara da açıldı. Hemen Türk bakkalının girişlerinde çiğ köfteci, işte baklavacı, börekçi falan.
Her şey var.
Gayet güzel oldu. Acıkınca hemen orada bir şeyler atıştırıyorsunuz.
E, tabii.
Biz de yedik. Dedim eve gelirken tatlı alayım. Eşim tatlıyı sever.
Tabii ben, ben severim.
Ağzı da tatlı olsun diye şöyle.
Allah bir, bir kilo baklava ben yiyeceğim yüzde yüz değil mi?
Vallahi yiyin olacak.
Lan ne adımı veriyor beni bütün günü valla o yiyor bu yiyor diye <laughs> sanki.
Yeter ki sen yiyin olacak yani. Aa.
Yukarı kes yavrum.
İnşallah güzeldir ya. Sordum ama taze mi diye, taze dedi.
Allah onu o onun günahı yalan söylerse. Yanında da kapalı şurada.
Bilmiyorum ki şu. Kapalı mı?
Ya auf bestimmt.
Ha. Çünkü bu şans meselesi baklava. Birkaç defa böyle taze diye aldık. Bayat çıkmıştı, hatırlıyorum değil mi? <laughs> O yüzden
Hatırlamam mı?
İnşallah güzeldir şöyle.
Vallahi güzel gözüküyor ya.
Şöyle dedim hemen.
Güzel gözüküyor ya.
Yapacak bir şey yok. on euro zaten cevizli baklava. Ya yeriz ya da <laughs> ikisinden birisi.
Şimdi Türkiye'de arkadaşlar baklavacıya gittim mi görüyorsun ki bizim, bizim orada Simav'da ünlü Karadeniz baklavası vardır. Yani oranın baklavası bir numaradır. Yani son izine gittiğimde bir benim evin yolunun üstünde bir baklavacı açılmış.
Evet.
Niyeyse akşam vakti de boğazım biraz acıktı. Hadi baklava alalım dedim. Leş. Bildiğimiz leş.
Ay şeker değil mi? Ben de şimdi düşünüyorum ya anlatacağım diye de şekerden kalkmıyordu baklava.
Leş. Hani yiyecek gibi değildi yani yani.
Aynen. O yüzden böyle bildiğiniz yerlerden aslında şaşmayacaksınız.
Tabii.
Ondan sonra dediğim gibi ben bugün alışverişe çıkmadım dışarıya. Hemen bir şeye Semih'imi şöyle evde kalmamış Lidl'e uğradık gelirken. Lidl'den şunu aldık. Bu da tersi oldu ya, yapacak bir şey yok. Kasanın girişinde şeyler varmış hemen. Kapının girişinde balıklar bir euroya düşmüş yine ton balıkları.
Hmm.
Evet. Normalde bunlar bir kırk dokuzda oluyor ama bizim evde illa böyle pizza olması şart değil. Makarnanın yanında, çocuklar sade, pizzanın üzerinde her türlü yiyorlar. O yüzden şöyle on tane balık aldım.
Hanım bir dakika dur bir. Evet yine sizlerle beraberiz.
Şöyle on tane balık aldım. Eşimin yoktuğu belli oldu. O olsaydı onunla onunla kalmazdı. Dedim vallahi evde de var. on tane yetsin. on balığı on euro para verdim yani.
Bir şey değil.
Aynen. Şöyle bir tane frişkeze aldım. Niye bir tane aldım? Beyazlarından falan bayağı vardı. Bir de şöyle dedim, ikimizden başka yiyen yok.
Bunlar güzel oluyor hakikaten.
Közlenmiş biber aldım. Çok güzel oluyor bunlar böyle.
Evet çok güzel. Sabah kahvaltısı falan çok güzel gidiyor bu.
Evet, közlenmiş biber ve Şöyle yeşil biber. Son olarak da ekmek aldım. Ondan sonra eve geldik. Dediğim gibi işlerim vardı dışarıda. İşlerimi de hallettim. Mecburen dışarı çıkmak zorundasın.
Yani.
Yemeklerimiz de hazır. Şimdi hemen bunları kaldırırım. Bir ailece toplanır yemek yeriz. Ondan sonra akşama da tatlı şeyi.
Evet. Oldu bitti.
Böyle hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yaprak sarması sevenlere buradan selam olsun. Acaba sarma sevmeyen de var mı bilmiyorum ki. Olabilir de. Bizim evde ben hariç ben hem yaprak sarması severim hem lahana sarması severim ama benim çocuklar, eşim falan lahana sarmasını asla yemezler. Şöyle bunu yazın kendi bahçemizden topladığım yapraklardan sardım. Şöyle yanına da hemen yaprak koymuştum. Böyle tencerenin dibine koymak için. Aslında yazın böyle zaman oldukça, çünkü günler uzun oluyor. Sarıp sarıp koymak gerçekten büyük avantaj. Mesela şimdi aklıma geldi, çıkardım dolaptan. Pişir, mis gibi yemek. Şöyle bunları bir tencere sıralayacağım. Bir koyalım bakalım. Şöyle dolduralım. Muhtemelen şunlar Fulya Funda'nın sarmaları. Onlar genelde böyle biraz büyük yapıyor ama olsun. En azından ben onlara böyle siz büyük yapıyorsunuz güzel olmuyor deyip de heveslerini kırmıyorum. Böyle yapa yapa alışacaklar. Hadi bakalım şöyle tenceremizi dolduralım. Evet şöyle bir sırada üzerine dolandım mı tencerem tamamdır. Biraz on beş dakika dursa dışarıda, on on beş dakika böyle buzu da çözülür. Sonra üzerine limonunu, yağını falan. Şöyle limonumu ben limon suyu değil de taze limon kullanıyorum. Biliyorsunuz sarma piştikten sonra şöyle böyle limonun geldiği yerlerde böyle hafif bir kararma oluyor. O kararma olsun istemiyorsanız böyle limonu kabuklarını soyun, ondan sonra tencereye sıralayın. Hiç kararma olmuyor. Çünkü ben öyle denedim, çok güzel oluyor. Şimdi şurada biraz daha var. Onu da dolduracağım. Ondan sonra pişirelim bakalım. Evet arkadaşlar, sarmam şöyle lıkır lıkır hemen kaynarken ben de diğer tarafta patateslerimi çıkardım. Güzelce soydum. Dolapta tavuk göğsüm vardı. Dedim sulu yemek yapayım. Sulu yemek iyi oluyor. Hem çocuklar seviyor. Patateslerin de maşallahı var. Şöyle göstereyim. Bu sene Türk bakkalından alınan domates, şey, domates diyorum. Patatesle. Bakın şöyle soyulmuş hali. Şunlar da böyle. <laughs> Ay maşallah ele bile gelmiyor. Öyle büyük ki. Bir tanesi yarım kilo var herhalde. Kocaman kocaman.
Şöyle hemen güzelce soyayım, doğrayayım. Soğanlar da bu sene Almanya'da çok yağmur oldu yazın. Ondan mı da bilmiyorum. üç tane soğan sağlamsa iki tanesi çürük çıkıyor. O kadar çürük çıktı ki iyi de olmuyor. Vallahi soğan patates çürüğü aşırı koku yapıyor. Herhalde yağmuru sevmedi. O yüzden çürük çürük soğanlar da. Şöyle hemen bir yemek hazır olsun. Tık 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 tık. Bizim Ege'de arkadaşlar oturduğumuz Kütahya Simav bölgesinde patatesimiz çok meşhurdur. Tarlalarımıza hep patates ekeriz. Yani patatessiz, soğansız tarla yoktur. Patatesimiz meşhurdur. Hiç kimse artık şimdi bilmiyorum da yani biz öyleydi. Parayla patates aldığımızı ben hiç bilmem yani. Patates, soğan hep kendi tarlamızdan olur. Her yerin bir şeyi var işte. Evet, bunlar da güzelmiş. Bu patatesler hem kızartmaya güzel oluyor, hem haşlamaya, hem de sulu yemeğe, üçü bir arada güzel çıktı. Şurada kabuk kalmış, onu alalım da. Evimizde sessiz, sakin. Okulcular okulda, işçiler işte. Ben evdeyim. O yüzden böyle bir sakinlik var. Ama birazdan saat üçten sonra geldiler mi? Oo, bak sen bayrama. Cümbür cemaat. Vallahi güzel oluyor. Yalnızlık Allah'a mahsus demişler. Gerçekten öyle. Şöyle hemen. Yemeğinde kalabalıkta tadı var. Sohbetinde kalabalıkta tadı var. Tek başınıza şuraya yapın bakalım bir yemeğinizi, oturun. Onda ne lezzet bulursunuz, ne bir şey bulursunuz. Ama yanınızda hem yiyip hem sohbet edecek insan oldu mu değmeyin onun tadına. Bizde de öyle oluyor. Çocuklar bir geldiler mi? Biri okuldan bir şey anlatıyor, biri işten bir şey anlatıyor. Sohbet, muhabbet vallahi Allah isteyen herkese nasip etsin. Gayet güzel oluyor. Büyük aileden zarar gelmiyor. Hep derdim büyük ailem olsun, büyük ailem olsun. Rabbim sonunda bana da nasip etti. Ben hep, benim ablamla aramızda beş yaş fark var. Ablam erken evlilik yapmıştı. O yüzden yalnız büyüdüm. Hiç sevmezdim yani yalnız şeyi. Derdim ki yanımda keşke böyle üç dört tane daha kardeşim olsa da dövüşsek de beraber <laughs> dövüşürüz. Yemek yesek de beraber, oynasak da beraber derdim. O yüzden çocuklarım şanslı. En azından yalnız değiller. Patatesimiz hazır. Şimdi ben tavuklarımı da hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra bir güzel bir sulu yemek yapalım bakalım. Ellerimi de bir yıkayayım da. Haydi bismillah.
Dur, dövüşmeden dövüşmeden. Heh, hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun, dövüşmeyin. Fındık yapraklarını çok seviyor bunlar. Gerçi tavşanlar her şeyi seviyor. Yeşillik olsun. Havucu, lahanayı bayılıyorlar değil mi? Sen ne yapıyorsun orada? Anam o nereden girmiş? Gel. O daha bebek daha bebek. Gel. Şşş, dövüşmeyin. Anam ne oldu? Boğaz kavgası. Gel. Anam. Ölüyor. Beni sevdiğin değil mi? Biz bu tavşanları çok seviyoruz. Gelip gidip böyle bahçeye elimize bir şey alıp hemen bunların karnını doyuruyoruz. Bizim böyle şundan bile böyle bembeyaz hiç leke yoktu şeyinde. Bebek tavşanımız vardı. beş haftalıkken almıştık. Resmen bize böyle çocuk gibi alıştı. Eşim işten geldi mi hemen dış kapıya koşardı. Onun böyle ayaklarının etrafında dolanırdı kucağına alsın diye. O da kucağına aldı mı kendini sevdirirdi. Bir yere gezmeye gidelim, onu evde bırakalım, çok üzülürdü. Yani böyle bildiğiniz çocuk gibiydi aynen. Gel. Bayağı bizimle yaşadı herhalde üç sene falan. Ondan sonra hastalandı, kurtaramadık onu, öldü. Yani bayağı bir çocuklarım da etkilenmişti o ölünce. Hatta şurada hemen vardır. Mezarı var, ona tahta çaktık. Onun için artık eve bir şey almıyorum. Çok bağlanıyor çocuklar, sonra da unutması zor oluyor. Biz de bunları seviyoruz değil mi? Bir de kuşlarımız var, yeter. Gel.